Kaldı 9 gün. Nasılsınız? Moraller nasıl? Ne yapıyorsunuz? Çalışıyor musunuz? Çünkü ben aşırı stresliyim. Geçen yıl acaba geçen yılki gibi olacak. Geçen yıl mesela ben Türkçe'de çok zaman kaybetmiştim. Türkçe zaten zordu biliyorsunuz 2020 YKS'de. Ben ilk denememde 30'la başladım. Selam arkadaşlar. YKS'ye kaldı 9 gün. Nasılsınız? Moraller nasıl? Ne yapıyorsunuz? Çalışıyor musunuz? Aşağıya yazın bu arada şu an nasıl olduğunuzu. Çünkü ben aşırı stresliyim. Bir de mezuna kalmanın böyle bir olayı var. Gerçekten ikinci sene mezuna kalmış olanlar şu an nasıldır hiç tahmin bile edemiyorum. Mezuna kalmanın böyle ayrı bir şeyi var. Çünkü geçen yıl acaba geçen yılki gibi olacak mı? Geçen yıl mesela ben Türkçe'de çok zaman kaybetmiştim. Türkçe zaten zordu biliyorsunuz 2020 YKS'de. Ve ben normalde en çok güvendiğim ve en iyi yaptığım alan Türkçe benim TYT'de. Kaç hani 30'da ben ilk denememde 30'la başladım Türkçe'de yani öyle düşünün. Gerçekten çok güveniyorum kendime. Ve 13 yanlışım mı 12 yanlışım mı ne vardı? Hani şimdi bana kızabilirsiniz. Bazıları için belki budur hani yani ama ben gerçekten Türkçe'de kendime güveniyordum ve Türkçe'de böyle bir hüsranla başlamak beni çok mutsuz etmişti. Ve Türkçe'de yetiştirememek, ben Türkçe'ye çünkü hani bir saatten fazla harcadığıma yemin edebilirim. Ay ne oldu ayol? Tükürüğüm kaçtı boğazıma. Neyse ama şöyle bir olay var. Hani Türkçeyi normalde yarım saatte falan bitiriyorum ve sınavda böyle bir şey olunca aşırı moralim bozuldu. Hani yetiştiremeyeceğim tamam yani bitti dedim. Olmuyor tamam bitti. Kamera sallandı. Kamera sallandı fark ettin değil mi? Hiç ses çıkarmayacak bugün orada. Beni sinir etmeyecek. Geçen bana dik dur mik dur. Dik duramıyorsam da duramam yani. Ne olacak? Ne diyeceğiniz sanki? Öyle arkadaşlar. Şimdi geçen yıl yaptığım gibi hatalar yapmaktan korkuyorum. Geçen yıl mesela en büyük hatam benim TYT'ye aşırı yüklenip AYT'ye yüklenmemekti. Bu yıl onu yapmayacağım. AYT'ye daha fazla yüklendiğimi düşünüyorum. Sınavda çok zaman harcamayacağım hiçbir derste. Her zaman Gri Koç ne der? Her dersten zamanında çık. Saatli deneme yap. Bilmem ne bir şeyler der. Ama mantıklı konuştuğu oluyor. Ben de dinliyorum. MSÜ'de öyle yapmıştım bu arada. Her dersten zamanında çıktım ve böyle süre vererek hani bayağı süre her dersten ne zaman çıkacağımı süreleri sıraya yazdım. Ve o sürelerde baktım saate ve o dersten çıktım ve MSÜ yetişti yani. Yine ya aslında ben yetiştiremiyorum. MSÜ'de de kaldı yani 10 soru falan matematikte ama yani iyiydi bence MSÜ sıralamam ve sonucum benim. Geçen yıla göre çok iyiydi bence.
Oh, öyleydi. Şimdi derse başlayacağım ben. Yine bu bölüm denemesi ve şey yapma olacak. Yine kimyadan <laughs> başlayacağım bu arada. Direkt bölüm denemesi bitireceğim artık ben bu arada. Bugün şu bölüm denemesini bitireceğim. Burada da bir tarağım var. Yeni saçımı düzleştirdim de size video çekmek için. İşte görüyorsunuz. İşte şunu bitireceğim. Aydın'ın kimya denemeleri. 30 AYT 10 organik denemesi var bu arada. Bence bu çok iyi bir şey. Sonra bunu bitirdikten sonra matematik bakarım biraz. AYT matematik bakarım. Öyle. Şimdilik görüşürüz. Ben aralarda yine size vlog çekerim. Ay şey yazın bu arada. Ya bu arada ben bak videomu izliyorsunuz, abone olmuyorsunuz. 162, gerçi bu da şey gibi oldu hani 100 bin görüntülenmen olur da abonen olmaz ya, böyle 80 bin abonen falan olur. Onun gibi oldu ama göreceğiz. O günleri de göreceğiz. 39 abonem var arkadaşlar ya. 162 görüntülenme, 39 abone. Bari 162 olsun. Üzüyorsunuz beni, gerçekten çok üzülüyorum. Neyse görüşürüz. Abone oluverin ya. Şöyle bir tane tıklayacaksınız yani. Bir de parayla değil ya. Değil mi? Geçen videoda söylüyordun. Söylesene, bugün konuşmayacak. Sesi çıkmış diye utandı arkadaş geçen videoda. Neyse canım. Herkese selamlar arkadaşlar. Şimdi ben ne yaptım? Kimyadan 3 tane deneme attım. Sadece bunu yaptım sabahtan beri. Ama yani onların yanlışlarına baktım. Şimdi konu eksiği bakacağım yine. Sonra ben bu arada her şeyde sadece kimya <laughs> çalışmam peki. Ama kimya beni korkutuyor. Şimdi oje süreceğim. Şunu aldım bu arada. Çünkü psikoloğum sınavda bu tonlarda giymemi istedi. Bu renklerde giymemi istedi sınavda. Ben de şimdiden aldım ve bununla ders çalışacağım. Böyle şey olayım biraz. Bilmiyorum niye böyle istedi. Bu rengin özel bir şeyi var. Anlattı, bir şey anlatmıştı ama unuttum şu an. Yarın gideceğim. Yarın gittiğimde soracağım. Size de söylerim. Şimdi oje süreceğim birazcık. Selamlar. Masanın üstüne bakar mısınız? Gerçekten çöplükten hallice. Şurada Tonguç izliyorum. AYT Kimya son tekrar videosu gördüğünüz üzere. Ay onu görmeseydiniz iyiydi. Şurada bir tarak. Şurada yenmiş bir çikolata. Şurada sakız kutusu. Şurada sakız hatta. O sakızı ağzıma götürürdüm de şimdi siz gördünüz diye o kadar iğrençlik yapmayacağım. Şurada bir böğürtlen çayı. Şurada not kutum.
Şurada yine bitmiş bir çikolata kabı, bir peçete, suyum, kahvem, denemelerim, notlarım. Bayağı not çıkardım bu arada. Bayağı yani. Bayağı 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 not çıkardım. Böyle. Şimdi bunları yapıyorum. Bir de şu masayı toplayacağım. İşte şu tipe bakar mısınız ya? Şurada da şey var. Bak Şinasi var şurada da. Şinasi bak anneciğim. Evet, Şinasi ile birlikte izliyoruz. Ben ona sarılıp izliyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi benim masamı toplayacağım. Şu denemeyi bitireceğim. Az bir işim kaldı bugün için. Ama ben sizinle böyle sohbet tarzında küçük bir şey yapacağım. Size motivasyon vereceğim. Ve geçen yılki kendi yaptığım hataları sizin yapmamanız için size söyleyeceğim sınav anında tabii ki. Süreci sonra hep birlikte başarırsam konuşuruz. Neyse, geçen yılki hatalarımdan bahsedeceğim biraz şimdi size. Geçen yıl benim en büyük hatam şu zamanlarda TYT'ye sürekli odaklanmamdı. Yani TYT'ye yüklendim ama TYT yüklendiğim kadar AYT yüklenmemiştim bu zamanlarda ve o yüzden yani bunu o yüzden deyip bir şeye bağlayamadım şu an ama o yüzden yani bence başarısız oldum geçen yıl. Ve geçen yıl TYT'de süre zaman yönetimi konusunda tam bir hüsrandım, vasattım. Gerçekten ağlayacaktım o sınavda. Gözlerimin dolduğunu biliyorum yani. Türkçe'de gerçekten zaman kaybetmeyin arkadaşlar. Ben şeydim artık aklıma ilk geleni işaretliyorum falan yani o moda girdim. MSÜ'de öyleydim ki MSÜ'de 35'e 5 yaptım Türkçeyi, biliyor musunuz? Bence gayet iyiydi. Yani geçen yılki TYT'me göre çok çok iyiydi hatta. Onun dışında mesela matematik kolaydı. Ben kalkıp Türkçe zor olduğu için işte ve en çok kendime Türkçe'de güveniyorum. Türkçeyi yapamazsam hiçbirini yapamam. Matematik daha da zordur diye kendime böyle yani ben psikolojik olarak çökmüştüm zaten sınavın başında. O yüzden hani böyle bir şey yapmayın. Psikoloji yönetimi, psikoloji yönetimi diyorlar ya. Psikolojinizi iyi yönetin sınavda. İşte bu. Yani kalkıp ilk soru, ilk atıyorum 10 soru hadi ya. İlk 10 soru zor olsun. İlk 10 soru zor diye tüm sınavın zor olacağına kendinizi inandırırsanız o sorular zor olmasa da zormuş gibi gelir ki ben bu sene geçen yılın TYT'sini çözdüğümde Türkçe için özellikle fark ettim ki sorular hani tamam zor dedik ama evde çözmenin de farkı oluyor. Yani bana çok kolay geldi bu sene çözdüğümde. Ki mesela matematiğe geçtiğimde geçen yıl gördüm ki matematik çok kolay ama benim çok az bir zamanım kalmıştı. Onun moral bozukluğu vardı. Ben matematikte kaydırma yaptım TYT'de arkadaşlar geçen yıl. Sırf Türkçe'de o kadar zaman kaybettiğim için. Zaman kaybetmeyin. Bunu videonun başında da söyledim. Hiçbir derste gereğinden fazla zaman kaybetmeyin. Matematikte de bu. Yani ben geçen yıl bunu yaşamadım.
Ama matematikte de hani bir soruyla çok fazla inatlaşmayın. Bir kere atlayın, belki ikincisinde çözeceksiniz. Ben o turlama taktiğini çok yapamıyorum ama inşallah sınavda yaparım. Yani en iyi sınavımız sınavımız olsun arkadaşlar. Buradan size de başarılar diliyorum. İnşallah hepimiz istediğimiz yere geliriz. İnşallah herkesin gönlünden geçen olsun. Benim de. O kadar çalıştık. Emeğimizin karşılığını alalım artık, değil mi? Başka ne söyleyebilirim size? Şu zamanlarda artık yani en çok eksiğiniz hangi konuysa hala konu çalışmayı bırakmayın bence. Ben bırakmadım şahsen. Eksik, yani konu çalışma derken hani konularım bitti ama eksik olan konulara tekrar bakıyorum. Yani sürekli deneme çözmem lazım kafasına girmeyin. Hani günün 72 saati deneme falan çözmeyin. Denemeyi çözün. Deneme çözmeyin demiyorum. Denemeyi çözün ama yanlış yaptığınız konulardan atıyorum mesela ben bilerek 3-4 tane bölüm denemesi atıyorum. Üstüne bakıyorum hangi konudan en çok yanlışım çıktıysa o konuya baştan çalışıyorum. Bu şekilde ilerlerseniz nokta atışı çalışma dediğimiz çalışma bu oluyor. Yani bu şekilde ilerlerseniz eksiklerinizi daha rahat kapatmış olacaksınız. Sınavda da çok büyük faydasını göreceksiniz. Görüşmek üzere.